Merhaba arkadaşlar, Free Fire'ın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben lafı daha uzatmadan oyuna geçiyorum. Ve arkadaşlar size bir e, açıklama yapmam gerektiğini düşünüyorum. Dün video atamadım. Hemen size neden aslında dün video atacaktım. Dün tam olarak üç tane Free Fire videosu çektim amına koyayım. Şimdi diyeceksiniz, e, çektin niye atmadın ama? Nedenini söyleyeyim, çektim hepsi yarıda kaldı. Yok benim biliyorsunuz benim bir ailem var ve bana çok fazla iş veriyorlar. Aşırı derece fazla iş veriyorlar. Yani video çektiğim zaman odaya falan giriyorlar. Ondan dolayı video çekemiyorum, yarıda bölünüyor. Konuşuyor konuşuyor hiç yapasım gelmiyor. Mesela birisi arıyor. Mesela ben stok yapıyorum genellikle ve arkadaşım arkadaşım falan arıyor, oyuna çağırıyor, dışarıya çağırıyor. Ondan dolayı videolarım yarıda bölünüyor. Hani onun için videolar gelmiyor. Dün dün amına koyayım azap geçirdim. Rüyama video atamadım girdi amına koyayım. Azap geçirdim yani, o derece diyorum. Artık bana beddua mı ettiniz diye ve video atmadım diye bana beddua mı ettiniz, ne yaptınız hiçbir fikrim yok ha. Yani vicdan azabı çektim, ben size bunu söylüyorum. Ne yaptık? Nordis artık. Neyse. Ya bunu da söyleyeyim, bugün yani artık videolar belki hiç gelemeyebilir. Yani hiç gelemeyebilir derken yani okul açılana kadar gelemeyen günler olabilir ya da geç gelebilir. Hemen size nedenini açıklıyorum çünkü biliyorsunuz okullar tatil oldu ve benim kardeşim evde. Kardeşim evde olduğu için bir de arkadaşlarım da yani artık evde. Okula okula gitmiyorlar. Onun için de bazı arkadaşlarım beni gezmeye çağırıyor, oyuna çağırıyor. Kardeşim geliyor odaya mı odaya. Ya siktir git. Arabaya binecekti az kalsın var ya. Gebe, geberttim piçi. Ey yarrama ne uzun var. Niye gelip kullanmıyorsun amına koyayım? He, beni şey falan çağırıyorlar. Kardeşim kardeşim falan odaya giriyor. Hiç çekemiyorum ondan dolayı. Mesela salı günü video çok geç geldi. Nedenini hemen söyleyeyim. Biz o gün gezmeye gitmiştik arkadaşlarımla. Saat video çekmiştim normalde ben saat sekize Clash Royale hatırlarsanız ama video geç geldi. İşte arkadaşımla geziyordum, sonra eve gittim. Eve gider normalde internetim var ama internetim bitti amına koyayım. Eve gider gelmez videoyu öyle bir telaşla yükledim var ya. Adam var bana mı öyle geliyor? Yok bana öyle geliyormuş. Buna ne babimin? Neyse.
Ya ben böyle oyunumu oynarken sizlere bir tane hikaye anlatayım. Bir gün bir karınca, tamam mı? Kış yakında beş aya kış gelecek diye gitmiş. Hazırlığımızın kışa hazırlık yapmış. Gitmiş. Ne topladıysa ne topladıysa evine evine götürmüş. O, o sırada ya bu hikayeyi bazılarınız biliyor ama ben onu daha farklısını anlatacağım. Sonrasında ee, hamam hamam böceği miydi neydi lan? Hamam böceği miydi yoksa şey miydi? Neydi lan? Ha, çekirge çekirge. Tamam mı? Gitmiş. Orada oturuyormuş, kendi kendisine keyifleniyormuş. Demiş ki boşuna çalış çalışıyorsun. O kadar topladın sana kışta bir şey yaramayacak. Karınca diyor, has siktir lan oradan orospu çocuğu demiş. Sen orada otur yarrağımı. Sen orada otur, kış gelince yarrağımı ye demiş. Tamam mı? Sonra bir bakmış yani çekirge buna sinirlendi. Demiş sen kış gelince biz kime yapamayacak görüşürüz demiş. Beş ay sonra kış gelmiş, tamam mı? Sonra amına kodum çekirge öyle bir üşümüş, götü donmuş amına koyayım, açıkta kalmış. Gidiyor sonra herkesin kapısını tıklamış, kimse ona yemek falan vermemiş, evini almamış. En son gitmiş karıncanın evine, demiş ben ona böyle böyle dedim ama o çok sadık bir insandır, bana yardım eder. Gitmiş demiş ki açıkta kaldım, bana yardım et. Karınca demiş ki senin bir anneni bir sikerim. Siktir git, sen beni o gün da daşşak geçirdin şimdi. Siktir, siktir ol git kendi başının çaresine bak orospu çocuğu demiş, kapıyı yüzüne kapatmış. Yani anlayacağınız yardım etmeyeni fazla sikerler. Yani yani çabalamayanı fazla sikerler. Bunu demeye çalışıyorum. İşte orospu çocukluk yapmış aa, çekirge. Karınca gibi çalışkan olur oğlum. Böyle koşayım arabayı da o araba orada öyle giderim. Sonra. Araba tam olarak nerede? Tamam. Ya çok yavaş koşuyorsun, yüz on beş saniye veriyorsun. Yavaş diyorum, hızlı koşuyorsun ama kısa sürüyor, bir de yüz on beş saniye veriyorsun. Yani adaletsizlik olmuş yani, anlayabiliyor musun yani? Aa, aa bir orospu çocuğu. Aa, arabayı sıkıyor. Gerizekalı ne koşuyorsun, ateşe, ateş etsene amına. Aptal sürüsü yemin ederim. Şu sağdaki diverden yarrağım. Ya alma limite nasıl ulaştım? Ha on iki tane varmış. Allah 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 Allah. Lan koş. Allah Allah Allah.
Lan hadi. Kaçmasın orospu çocuğu. Allah Allah Allah. <laughs> Çok şükür amına koyayım. Yavşakta nasıl bir güç varsa üç kere vurdu anca vurdu ya. Oo oo oo. Yani bayağı bir mal varmış. Sen niye kaçıyorsun ki şimdi? Harbiden çok fazla mal varmış ha. Ama en büyük mal sensin. <laughs> Lafı soktum. Ya orospu çocuk. Neredesin, gelip senin orada bir rızını sikeyim. Oğlum. Cidden kaçmaya mı çalışıyorsun? Takımın değil yarram, tek başıma amına koyayım. Ben anlamadım ki arkadaş, Mobile Legends'ta yani kaplumbağayı tek başıma alıyorum. Takımın kaplumbağayı alıyor. Bunda tek başıma kill alıyorum. Gerçekten muhteşem bir takımsın diyor. Yarram tek başımayım, tek tek. Ben tek bir başımayım. Tek. İki kişi değil, tek bir başıma. İki kişi olsa hem neyse ama tek başımayım. Anlayın artık. Nereye gideyim? Şuraya gideceğim ya, aynen. Muhteşem bir araba sürücülüğümle oraya doğru gideceğim. Hadi bakalım. Of of of. Araba yavaşmış ha. Ne oldu lan? Benzin mi bitti amına koyayım? Benzin bitmiş olabilir ya. Ay ben böyle şansını amına. Bunlar ne? Oo, yarış hakkını ver. Belki bir şey buluyor. Ay, abi yarış hakkını ver ya, aynen yarış hakkını ver. Tamam o kadar yeter. Hadi siktir gidelim. Bir tane daha araba var diyor. Aynı arabaymış kardeş yani şimdi. Sen Lamborghini versen güzeldi ama. Sür kardeş yani, ne diyebilirim ki, buna da şükür. Artık ayağımızı kesiyor en azından.
Böyle gidelim. Bakalım. Bakalım bu turu kazanabilecek miyiz? Bence kazanırız diye düşünüyorum ama şu an ağzımı açtığım için kazanamayabiliriz. Bilmiyorum artık. Hadi lan biraz hızlı amına koyayım. Bak burada ceset var. Büyük ihtimalle burada birkaç kişi var bak. İyi izleyin. Vardır yani amına. Orada drop mu indi? Evet aynen de drop inmiş. Ay çiğrelek gidesim yok vallahi, üşeniyorum biliyorum. Şunları bir alayım ya. Kalsın karşımıza. Bu arabayla gideceğim ya. Bu içeride yer yoktur ya gidecek büyük ihtimalle. Ondan sonra böyle gideceğim. Lay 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 lay. Ay. Drop doldurmuş. Drop'a hiç gitmeyeceğim. Bir sikim çıkmıyor drop'tan. Yani şimdi biz böyle geldik gelmesine de. Şimdi ise buraya gideceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Ona da yine de arabayla gideceğiz. Orada birisi mi vardı, bana mı öyle geldi? Yok lan, bakmış amına. Beyler size şunu size pardon. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir hareket yapayım diyecektim de araba gitmiyor ki amına koyayım. Araba dönene kadar. Aha. Allah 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 Allah. Allah. Allah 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 Allah. Amına amına amına. Eee. Eee. Oo, kay kay seti ver. Dur. Nerede orospu? Neredesin orospu? Hay amına koyayım, kaçma kaçma. Lan yalı çakkını bir sikime yara ya.
Senin başı boşuna mı vardı? Yarram kafası. Nerede şimdi orospu çocuğu?
Harareti hissediyor musun? Bu arena çıldırdı.
Ne? Oğlum nereden sıkıyorsun? Irz, ırz kemiğini siktiğim, nereden sıkıyorsun? Bak arkadan geliyor amın evladı. Ya nerede yarram? Ya bunu alayım bakayım bu ne şeyimi arayacak, hadi bakalım. E e e e
Zafer alevlerin içinde bekliyor. Kupayı kim kaldıracak?
Alev kupası mı? Ben kaldırırım diye düşünüyorum ya. Burada bir şey yok, ilerleyelim. Bir de buraya gidelim. Piu. Git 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 git. Bakalım ne var ne yok. Buraya geldik. Pusalım ya. Aynen de pusalım. Düşman gelince de sikeriz ya güzelce. Bak, düşman geldi ama bak. Görsem ateş edeceğim ama şu an hiç göremiyorum. Bak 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 bak. Başka nerede sıkıyor? Ya kaçmayın amına koyayım. Ya orospu çocuklar. Ya seni alacağım günü sikim ya. Ben seni niye aldım ki ya? Of. Aha. Oy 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 oy.
Ortalığı kasıp kavuruyor. Nihai şampiyonun tacına kavuşmasına az kaldı.
Ya boş konuşma, anneni bir sikerim.
O dört x dürbünü ver abi, dört x dürbünü ver. Zaten varmış. Varmış, Omar varmış. Adam nerede lan? Gel lan buraya kaltak. Gel de seninle bir eğleneyim. Sen bu hareketlere karşı nasıl durabileceksin ki? Neredesin lan? Saklandığın yerden çık lan kancık. Çık lan böyle. Çık. Çık lan saklandığın yerden. Neredesin böyle bir süzüm yani? Neredesin? Nerede değilsin? Bir, su, bir de su içeyim ya. Bakalım ne zaman gelecek. Bak bakacağız, göreceğiz. Ya bak bu alan ikimiz için dar. Ya sen sikileceksin ya ben. Gel lan artık. Hadi lan. O kadar mı korkaksın ama? Lan gördüm. Hay ananı avradını kaçırdım. Ya derin gidiş yoluna doğru sıkayım ama. Sikret yürüyor hadi. Tamam kazandım. Sağ sağ. Sağ sağ. Şimdi bu kupayı önce ne sikim oluyor? Lobby. Arkadaşlar kupayı kazanınca ne sikim oluyor? Ben zeli anlamadım. Yani. Bu ne amına? Bu ne oğlum? Ee. Ee. Ee, buna da birisini seç diyor, yarram diyor.
Kalsın karşı. Neyse arkadaşlar, turu kazandık. Kupayı da kazandık. Yani diyecek bir kelimem yok. Bu tarz oyunların ve serilerin devamının gelmesini istiyorsanız ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.